Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Skin Club'tayız. bin yedi yüz altmış yedi dolarlık bir bakiyemiz var. Kasalara geçmeden önce açıklamaya bırakmış olduğum promosyonlu linke tıklayarak arkadaşlar buradan bir yüzde yirmi yükleme bonusu elde edebilirsiniz. Her türlü yükleme çeşidimiz mevcuttur. Buraya söylediğime göre kasalarımıza geçelim. Günlük ücretsiz kasada hakkımız gelmemiş. Aşağılara inelim. Şu samuray kasasını deneyebiliriz. Bizi hızlı verirse çok iyi olur. Hadi bakalım. İlk beşlimizi yaptık. Umarım hızlı bir item gelir dedim. Geldi. Çok güzel. Çok güzel eşyamızı verdin. Biz buradan ayrılıyoruz. Çok güzel üç yüz dolarlık bir item elde ettik. Tabi yanındakiler de ekstrası oldu. Seni bir deneyelim. Solo deneyeceğim. Solo deneyeceğim. yüzde seksen beşlik bir kasa herhalde. Talonu ver. Talonu ver. Çok güzel. Çok güzel oldu. Talonda duralım. Salonda duralım. Hemen burayı bırakalım. Burayı solo açmak sıkıntı. Az bir bakiyeyle ben bir şans denemesi yaptım. Çok güzel bir kar elde ettik oradan. Şimdi hangi kasamızı açalım? Şöyle gelelim. Price of Luck var. Bunu bir deneyelim. Burada da çok özel drop gösteriyor da hiç zor veriyor. Zor. Tabii tekte çıkartırsak o da ayrı bir olay olacaktı maalesef. Satalım. Tekrar açalım. Buradan bir Fire Serpent, bir M dört. Sizler de olursunuz ya. <laughs> Sıkıntı olmaz. Ama tabii bunlar güzel, güzel. Kafadan minimum iki yüz dolarlık bir U S B'mize aldım diyebilirim. Evet ama Fire Serpent gelmesi o da ayrı bir olay. Çok güzel. Çok güzel, altı yüz elli dolarımız hayırlı olsun şimdiden. Şu an girdiğimiz bakiyedeyiz. Bunlar da ekstramız şu an. Üç arkadaş buradan bıçakları çıkarttılar aralarında. Tabii biz de varız. Burayı bir tık daha zorlayacağım. Bir tık daha zorlayacağım. Ondan sonra bir kalan bakiyeyle bir battle'a geçeceğiz. Çok güzel. Çok güzel. Hadi bakalım. Ne verdin? Tekrar Fire Serpent. Çok iyi. Çok iyi. İkinciyi aldık. İkinciyi aldık. Duralım burada bence. P V P'lere geçelim. Buradan ekleyebiliriz aslında. Bir de buradan böyle eklesek. Kaç tane ekleyebiliyoruz? altı yüz olmuyor. on dört tane dört kişilik özel drop. Bu sefer challenge mod açacağım. beş yüz altmış kurtarıyor. Atalım botları.
Hadi bakalım. Güzel. Özel drop'ta bir Fire Serpent. Çok güzel. Çok güzel. Bir M dört dört yüz. Yani kişi başı yüz dolar düşüyor. Minimum. Tabii şunlarla fazla düşüyor artık. Hadi. Çok güzel. Çok güzel. Yani üç yüzden fazla düşüyor kişi başı. Hadi bakalım. Şimdi küsuratlarla az düz dört yüz diyebiliriz. Yani dört yüz dolar kişi başı minimum düşüyor. Tabii ben sol açsaymışım daha iyi gibi, gibi gözüküyor. Tabii daha bitmedi. Ama şu an ben ilerideyim. Hmm. İlk altı yediye kadar çok iyi geldin de. Oradan sonra hiçbir şey vermedin. Bir tane daha Fire Serpent verebilirsin. Yok demem. Çok iyi. Çok iyi. Ne verdin? U S B verdin. İyi. İki taneyi de beklemiyordum ama. Fire Serpent ben acayip önde gidiyorum ya. Sol açsaymışım acayip bir karla bitirirmişim. Bana ne oldu bu sefer? Bugün şansımız yerinde gibi. Ben acayip çıkarttım. Şu an mesela Challenge mode atma, Challenge mod açmakta üzgünüm. Keşke açmasaymışım. Ama bin yedi yüz dolarla sadece ben bitirdim. Bu battle'ı yedi yüz düştü. Yapacak bir şey yok. Bir kere açtık. Şimdi tüm çöplerimizi burada kullanalım önce. Evet, şu Fire Serpent'ları olmasaydı beş x deneyecektim ama şu Fire Serpent'ları şuradan bir önce riske girmeden kullanalım bence. Yani toplayalım. Güzel aldık. Güzel. Çok iyi oldu. Çok iyi oldu. Fazla zorlamayacağım ya. Karım var zaten. Hemen hemen iki x bir karım var. iki x'e yakın. Bunlara tek tek uğraşmaya gerek yok. Şöyle buradan ne alsam? A P Fate mi? O bin iki yüz dolar. Şuraya bir üç bin dolar yazalım. üç bin yüz. Evet. P L T'ye eklememişiz. Bunlar pahalı ya. üç bin elli. Ne bunlar çıktı? üç bin yapalım.
Evet, şimdi o zaman karambit bir hak örneği yetmiyor mu? yedi dolarla kaçırdık. Az aşılmış alırız. Sıkıntı yok. Aldık itemimizi. Çok güzel. Fazladan bakiyeyi de buradaki arkadaşlar envanterinize yolluyor. Hiç problem değil. Hatta onu da yüz dolarlık bir item yapalım. Yok mu? Ben filtrede oynama yaptığım için ondan. Neyse arkadaşlar, yüz dolara ben sonra ayarlarım. Bugün iyi bir kar elde ettik arkadaşlar. Videoyu burada bitirmeden önce açıklamaya bırakmış olduğum promosyonun linkten gelerek buradan yüzde yedi yükleme bonusu elde edebilirsiniz. Her türlü yükleme çeşitimiz mevcuttur. Kanala abone olup video yorumu beğeni yapmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.